Neslihan Doğrusöz podyumda.
Anlamam, dinlemem, ben değişmem, sen değiş. Başka laf bilmedin, böyle gitmez ki bu iş. Belli ki sondayız, tarih olman çok yakın. Tek yöne bir bilet, al ve git dönme sakın. Sen anca hep kalp kırarsın, aşk senin neyine. Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile ara sıra laf anlar. Beni bile beni bile beni bile değil asla sen kendini avuttun. Beni bile beni bile.
Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Üç adama böyle giderim diyorsun.
Böyle giderim.
Gel o zaman. Deniz.
Neslihan, bu senin tarzın. İnsan neyin içinde kendini en güzel yere gittiğinde bile insan bence neyin içinde rahatsa o şekilde gitmeli. Bu senin tarzın yani sana normalde süper bir abiye giydirsek bile sen içinde rahat olmadıktan sonra onu taşıyamazsın zaten.
Evet.
İyi görünüyorsun, bir de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Emine.
Ayakkabılarım.
Ben seni tepeden tırnağa bugün çok beğendim Neslihan. Bu bir markanın kombiniydi. Bir albümünde bir kapak mıydı? Aynı şeyi hakikaten bulup yapmana çok şaşırdım. Birebir aynısı olmuş ve gerçekten çok da beğendim. Çok da güzel taşıdın. Saçın, makyajın, gözlüğün, ayakkabıların bittim. Hasta oldum. Çok güzel
Görelim
Teşekkür ederim.
duruyorlar.
ayakkabıyı.
Ya ben çok beğenmedim ayakkabıyı ama.
Hayır, güzel duruyor bunun altında. Hakikaten çok beğendim. Çok moda ve çok da tarz durmuş. Yani o pantolon.
Çok moda mı? O zaten yıllardır bir markanın ayakkabı modeli. Yalnızca üzerinde yıldızları yok.
Çok güzel duruyor. Yani güzel kombinlemişsin ve hakikaten çok beğendim.
Aleyna son yorum.
Ayakkabılarını beğendim. Pantolonun güzel. Tişörtün de güzel. Güzel gözüküyorsun Neslihan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Neslihan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Benim kedi nerede?
Kedi gelmedi mi kedi?
Kedi gibi gelmedin.
Kedi kaçtı.
Panter gibi geldi.
Kedi kaçtı.
Aslan gibi geldin yani. Nerede kedim? Kedim istiyorum.
Benim yıllara ihtiyacım var.
Hay Neslihan.
Ah, şimdi üç adama gidiyorsun ve böyle gidiyorsun. Çok spor geldi.
Ben tişörtünü sevdim. O tarz seviyorum. Deri pantolonu ile beraber güzel olabilir. Kot pantolonu daha iyi olabilir. O tişörtü bu pantolonu da ben beğenmedim. Kemerini de sevmedim orada. Ayakkabı da olmadı. Yani her şey bu tişörtüne göre yapmalısın. O tarz ben çok severim ve kullanıyorum. Üzerindeki kot ceket ya da deri ceket, kot pantolonla beraber, başka bir böyle bir yüksek bir butiyle beraber, zincirlerler, deri bileziklerler beraber bir şey yapsaydın daha maskülen tarz, maskülen değil daha rock, daha şey, grunge <coughs> tarzında olsaydı çok daha iyi olurdu.
Çarpıcı.
Çünkü bunun hakkı vermedin o tişörtünü düşünüyorum maalesef. Karışık görünüyorsun. İki tarz görüyorum, üç tarz görüyorum şu anda. Kedim üstünde. Vallahi kedi bugün olmadı. Yapacak bir şey yok. Tarz değil.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk.
O tişörtün benzerinden ben de aldım. Ve yaza saklıyorum giymek için, böyle happy hour'da falan ben onu giyerim. Biraz da yırtıyorum onları ben böyle yakalarını falan.
Eskilenmiş. Daha güzel duruyor.
Evet. Ama bu pantolonla o tişörtün matchleşmesini ben çok sevmedim. Yani ikisi birbirinden farklı materyalde ürün olduğu için çok iyi meşleştiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir de pantolonun paçaları sökük mü içerideki şeyi?
Hayır, şöyle hemen anlatıyorum. İçinde pantolonun astar yoktu. İçine astar diktirttirdim. Terzi de bunun içinin astarını dün akşam eve gidince ben gördüm. Şu paçaya dikmiş.
O da
Ha.
Yani açık bırakmamış.
çekiyor.
Açık bırakmadığı için de o çekiyor ve kısalmış.
Çekiyor. Anladım.
E sökseydin.
Keşke sen onu soksaydın.
Kesseydin.
Sökmek 3 dakikanı alırdı.
Çok korkunç bir terzi
Aynen öyle.
Uç tarafını nasıl dikecektim?
hatası var.
Bir şey olmazdı ki, sökülecek yerde.
Elde 2 dakika.
Yardım isteseydim burada yapan insanlar var. Keşke söyleseydin çünkü orası çok beni rahatsız etti yürürken.
Beni de.
Şey yani böyle içeriden astar çıkmış ya da içeride hani bir pay oluyor ya, o pay sökülmüş ve dışarı çıkmış gibi duruyor.
Evet.
Bu tişörtü daha güzel kullanabilirdin. Ivana her şeyi anlattı.
Kullanırım.
Kullan.
<laughs> Tamam.
Ama bugün tarz değilsin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Neslihan, aldığım bilgilere göre sen çok iyi taklit yapıyormuşsun.
Ben mi? Kim söyledi onu?
Evet.
Öyle mi?
Kuşlar.
Ne taklidi yapıyormuş?
Kimin taklidi?
Bilmiyorum işte, başla o zaman, göster.
Dün Sefa Bey'den sonra benim burada taklit yapmam pek şey olmayacak.
O profesyonel, sen amatör olabilir.
Yükseltmeyecek şeyi.
Neden olmasın?
Galadaki partnerin senin çok iyi taklitçi olduğunu söylemiş.
Tamam, söyle. Sen neyi söylüyordun? Özcan Deniz'in şarkısını söylüyordun sabahtan beri. Gel beraber söyleyelim bari.
Kim?
<laughs>
<laughs>
O aşk acısı çekiyor.
Yanımda bir bari yanımda biri olsun ya.
Ben ne münasebet.
Simay, böyle bir yetenek mi
Sen
Özcan Deniz
var?
söylüyordun.
söylüyor, Simay.
Ben şu anda nerede ne söylüyordu?
Yangın her aşkın yolu falan diye söylüyordum.
Simay da sen de sürekli yanında oturuyorsunuz ve sürekli arabesk şarkılar söylüyorsunuz.
Yangın her aşkın yolu falan.
Bence de el ele tutuşup söyleyin.
Hadi sen
Ruhumuz arabesk.
Şu anda yalan söylüyorlar ama.
şarkı söyle bak Neslihan.
<laughs> Yalan söylüyorlar. Kız böyle şey yalanı mı olur?
Ya Özcan Deniz'in söylemedin.
Ya Özcan Deniz'in şöyle bir şeyi vardır, tavrı vardır. Ben o
Hadi yap.
Yemin ediyorum ya da haberim yok.
bakışlarına falan şeyime hastayım.
Gerçekten psikolojim bozulmuş.
Şöyle ama mikrofon verin ya.
Mikrofon gelsin.
<laughs>
Mikrofon alabilir miyiz?
Müslüm gitti, Özcan <laughs> geldi.
Zahmet oldu, sağ ol.
Onun böyle bir şey havası vardır ya. Falan.
Söyle şarkıyı.
Karşıda mı? Tamam. Hangi şarkısını söyleyeyim?
Biraz önce girdiğin şarkı güzel şarkı.
Bensiz günlerini sen unut artık. Seven yüreğimde şimdi ben varım. Seni böyle sevmek günahsa eğer, ben anadan doğma bir günahkarım. Seven yüreğim kor olana kadar, gözlerimin feri solana kadar, mahşer sirenleri çalana kadar, seni yüreğimde yaşatacağım. Olur biraz hadi.
Gayet iyi.
Dün Sefa neden sonra benimki çıkmaz yani. Vereyim.
Kalsın canım.
Evet Neslihan.
Tarz değilim. Bugün anladığım kadarıyla gidiyorum.
Şimdi tarz değilsin de birkaç cümleyle bir şeyler söylememe izin verir misin?
<laughs> Seve seve, estağfurullah.
Şimdi bir sihirbaz gelmiş, seni ikiye bölmüş, sonra yanlış bir vücutla birleştirmiş gibi duruyorsun.
Alt tamam, üstü şişhane olmuş.
Yani o tişörtün altına kesinlikle o pantolon ve o ayakkabı olamaz. Hani bizim hep Nur'un söylediği snobe etmek lafı var ya, bu şekilde snobe etmiş olmuyorsun. Maalesef. Kötü bir fikir olmuş bu. Üstün şahane, keşke altında o şekilde devam etseydi. Ama üzgünüm.
Tamam.
Hadi.